Ağam, burası mapushanenin karılar kısmı. 3 tane koğuş var. O üçüncü kısımda. Burası havalandırma. Şuradan koridora bir geçiş var. Arka nizamiye kapısına. Erzak falan buradan giriyor. Bu kapı işe yarayabilir.
Mahpustan adam kaçırmak zor iş.
Yattığı yerde bizim aşiretten kadınlar var ağam. Onların da yardımıyla tez zamanda onu sana teslim edeceğiz ağam.
Acele et Kahya. Acele et ki o günü göreyim. Öcümü almadan ölmeyeyim, anladın mı?
Başımla ağam.
Keşke hep bebek kalsaydım. Keşke.
Ne var? Ne istiyorsunuz?
Seninle konuşacaklarımız var.
Benim yok.
Korkma, düşman değiliz. Konuşacaklarımız senin hayrına.
O zaman ne diyecekseniz çabuk söyleyin.
Baban seni affetti.
O asla affetmez.
Alıp bağrına basacak demedik. Sadece yaşamana izin verecek.
Burada başına gelenleri öğrenmiş. Hani bıçaklamaya falan kalktılar ya.
Seni kaçırtacak.
Kaçırtmak mı?
Gözden uzak bir yerde yaşamana izin verecek.
Bu imkansız.
Aklını kullan. Neticede baba yüreği. Zaten kalbi tekliyor, bir ayağı çukurda.
Babanınki ölüm iyiliği kızım. Sözümüze kulak ver. Fırsatı kaçırma. Kurtul bu cenabet yerden. Kalırsan zaten öleceksin.
İyi de bu kaçma işi...
Mahkemeden sonra kaçıracaklar seni. Duruşma biter bitmez. Hemen çıkışta.
İyi de nasıl?
Mahkeme sabahı. Gereken neyse sana söylenecek. Bizden haber bekle, tamam mı? Duydun mu dediğimi?
Tamam.
İyi. Şimdi git yat. Mahkemeye kadar da usludur. Kimseyle de dalaşma.
Zeliha! Zeliha! İki elim yakanda. Zeliha öldür! Beni de öldür! Şerefimi öldürdün. Diri diri gömdün beni. Zeliha!
Hayır. Olacak şey değil.
Gel gel nazlı yarim, kimsesize aman bir çareyim. Sen yine gel gel nazlı yarim. Efer beni gurbetiye beke.